İnsanın doğaya müdahalesi, küresel ısınmanın insan üzerindeki etkileri. 13 sanatçı resimden videoya sanatın farklı disiplinlerindeki yapıtlarıyla iklim değişimi sergisinde. Sergiyi küratör Özlem İnay Erten anlatıyor.
İklim değişimi temasına odaklandığımız sergide 13 sanatçımızın resim, heykel, video gibi farklı disiplinlerdeki çalışmalarına yer verdik. İklim değişimi bildiğiniz gibi son zamanlarda etkilerini giderek daha fazla hissettiğimiz ve ne yazık ki bunda bizlerin de büyük pay sahibi olduğu bir doğa olayı. 5 Haziran Dünya Çevre Günü biliyorsunuz ve ana tema da iklim değişikliği olarak belirlendi. Biz de sergimizin başlığını iklim değişimi koyarak hem bu çevre sorununa dikkat çekmek hem de üzerinde biraz daha düşünülmesini sağlamak istedik. Fakat sergi konseptini oluştururken de farklı okumalara olanak sağlayacak bir şekilde konseptimizi geliştirdik. Şöyle ki tarihe baktığımızda ilk çağlardan bu yana iklim değişimlerinin dünyanın ekosistemi veya uygarlıklar üzerinde önemli derecede, değişimi üzerinde önemli derecede rol oynadığını, tarım gibi, ekonomi, sağlık gibi farklı alanlarda, hatta edebiyatta, sanatta bile derin izler bıraktığını biliyoruz. Biz de bu tarihsel perspektiften hareket ettik ve tıpkı iklim değişimi örneğinde olduğu gibi yüzyıllar boyunca insanlığın ortak kaderine etki etmiş ve bir şekilde sanatın gidişatına da yön vermiş düşünsel, siyasi, ideolojik tüm değişimleri iklim değişimi açısından irdeleyerek yeni okumalar sunmak istedik. Serginin geneline baktığımızda ortak noktanın sanatçıların ürettikleri işler açısından değerlendirdiğimizde ön plana çıkan ortak noktaların insan doğasının değişimi, insanların doğaya müdahalesi ve doğanın insanlar üzerindeki etkisi olduğunu görüyoruz.
Her sanatçı kendi bakış açısına göre çevrelerindeki, tabii çevremizde olup biten güncel olaylardan da hareketle aynı zamanda kendi içsel değişimlerini de sanatlarına aktararak farklı şekillerde yorumladılar. Örneğin bunu bir sanatçı sanatındaki üslupsal değişimler açısından yorumlarken başka bir sanatçı olayın siyasi boyutunu sorguladı. Veya başka bir sanatçı şehir silüetindeki değişimler, izlerin hızla kaybolması, buna rağmen doğanın varlık mücadelesi açısından konuyu ele aldı. Ya da işte bu Apokaliptik Kebap isimli video çalışmasında olduğu gibi iklim değişimine direkt vurgu yapan, dünyanın sonu 2012'de çok da tartışmıştık. Hem küresel ısınmaya hem de dünyanın sonu söylemlerine de atıfta bulunan bir çalışma olarak değerlendirebiliyoruz. Her sergimiz için belgeseller de yapıyoruz. İzleyiciyi biraz daha yapıtlarla bütünleştirmek, onların üzerinde düşünmelerini sağlamak açısından bu sergimizde de sergide yer alan yapıtların üretim süreçlerine odaklandık. Her sanatçının atölyelerine gidildi. Bu sergide yer alan yapıtları hangi koşullarda ürettikleri ve iklim değişimine hangi açılardan baktıklarını da kendi sözleriyle yorumladıkları bir 30 dakikalık bir belgesele yer verdik.
Bugün